Merhabalar.
Merhaba.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ben Ayşe Nesrin.
Ben Defne Nişat.
Ee, Salihli Bilim Sanat öğrencisiyiz. Ee, ve TÜBİTAK'ta sosyolojide bölge finallerine kaldık.
Güzel. Sunumunuzu yaptınız mı jüriye?
Yaptık.
Evet, dün gerçekleştirdik jüriye sunumumuzu.
Dün. Nasıl geçti?
Ya girmeden biraz gergindik ama girince her şey çok güzel geçti. Ben güzel geçtiğini düşünüyorum sunumum.
Peki. Ortam hakkında biraz bilgi verir misiniz bize?
Ee, yoğun olduğundan o kadar fazla gezemedik e, diğer standları. Bugün gezmeyi planlıyoruz ama e, genel olarak gezdiğim projeler güzeldi. Yani özellikle psikoloji projelerini çok beğendim.
Siz sosyolojiden katılıyorsunuz.
Evet.
Rakiplerinize baktınız mı?
Bak
Birinci kim?
Biziz diye düşünüyoruz.
biziz ya.
Peki güven son aşamada. Bu çok güzel bir şey.
Potansiyel rakiplerimiz var ama biz de güçlüyüz.
Güzel.
Evet, çok güçlü olduğumuzu düşünüyoruz. Gerek proje konumuz, gerek anlatışımız iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki Salihli Bilsem'deki öğrencilere aktarmak istediğiniz proje hakkında yaşamış olduğunuz zorluklar veya şu an burada bulunmayla ilgili bir şeyler varsa kısaca onu da alayım.
Yani burada bulunmaktan mutluyuz çünkü sonuçta bir sene emek verdik ve emeklerimizin karşılığı olarak buraya gelebildik. Sunumumuz da güzel geçtiği için e, mutluyuz yani. Onlara da proje yapmasını tavsiye ediyoruz.
Ya liseli öğrenciler olarak yaptığımız çalışmayı akademisyenlere, üniversite öğretim görevlilerine sunmak bambaşka bir şeydi. Burada gelen insanların hani proje konumuzu her dikkatini çekip masanın önünde duran insana bir şey anlattığımızda aslında ben kendimize de bir şeyler kattığımızı düşünüyorum.
Evet.
Burada kendimizi ifade edebilmek, insanlarla etkileşimde bulunabilmek harika bir şey bence daha bu yaşta. Bu konuda aynı zamanda iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum.
Ve hani jürinin önerilerini de almak bizim için güzeldi. Bize eleştirilerde bulundular. Hani öneriler verdiler, sorular sordular. Hani e, bu konuda onlarla konuşmak ve sorularını cevaplayabilmek de güzel hissettirdi bana.
Peki bölge finali kaç gün sürüyor?
Bölge finali üç gün e, pazartesi, salı ve çarşamba günleri burada insanlar geliyor. Onlara e, sunum yapıyoruz. Perşembe günü de ödül töreni oluyor. E, dereceler açıklanıyor ve tamamlanıyor.
Peki merak edilen bir konu, üç gün boyunca nerede kalıyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
E,
İkramlar var mı? Aç mı bırakıyorlar?
yok, aç bırakmıyorlar. Güzel bakıyorlar bize. E, Ege Kampüsü'nün içindeki bir otelde kalıyoruz. E, bu şekilde hocam.
Ya şey, şu şekilde anlatayım. Öğle yemeklerimizi burada Ege Üniversitesi'nin yemekhanesinde yiyoruz. Sabah kahvaltısını ve akşam yemeğini de otelde yiyoruz. O şekilde.
Ee, şu an bulunduğumuz sergi salonu nerede olduğunu söylerseniz. Ege Üniversitesi, Ege Üniversitesi'nin içerisinde.
E, Ege Üniversitesi ellinci Yıl Spor Salonu.
Evet. Yani uzak bir yerde hem kalmıyorsunuz hem de yemek için de çok uzak bir yere gitmiyorsunuz.
Evet, yürüyerek gidip geliyoruz.
Evet. Her şey burada gerçekleşiyor aslında.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa buyurun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.